Kütahya'da evde izolasyona tabi tutulan kovid on dokuz tanılı veya temaslı bazı kişiler tedbirlere uymayarak vatandaşların sağlığını tehlikeye atıyor. Kütahya Valiliği de evde izolasyon yükümlülüklerini ihlal edenlerin tespit edilmesinin ardından denetimlerini artıracağını belirtti. Valilikten yapılan açıklamada ilgili birimler arasında koordinasyon tesis edilerek kovid on dokuz tanılı ya da temaslısı olması nedeniyle evde izolasyona alınan kişilerin Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen izolasyon koşullarına uymalarının elektronik imkanlarda dahil olmak üzere her türlü tedbir alınarak sağlanmasına, salgınla mücadelede alınan tedbirlerin sahada etkin bir şekilde uygulanmasını sağlamak amacıyla kurulan İl İlçe Salgın Denetim Merkezleri bünyesinde mahalle denetim ekiplerinin oluşturulmasına, ilgili planlamaların il ilçe salgın denetim merkezi birimleri tarafından ilde valilik, ilçelerde kaymakamlıklarca yapılmasına, bu ekiplerin yaygın ve etkin şekilde mahalle bazlı izleme ve takip çalışmalarını yürütebilmesi için mahalle denetim ekiplerinde kamu kurum ve kuruluşları, yerel yönetimler ve kolluk birimlerimizin personelinin görevlendirilmesine, gerektiğinde muhtarlar ve azalarının apartman ve site yöneticilerinden temsilcilerinin ekiplere dahil edilmesine karar verildi denildi. kovid on dokuz pandemisi kapsamında alınan önlemlere veya belirtilen kurallara aykırı durumlarla karşılaşan vatandaşların yüz on iki acil çağrı merkezi aracılığıyla il ilçe salgın denetim merkezlerine ihbar ve şikayette bulunabileceği belirtildi. Tedbirlere uymayanlarla ilgili idari para cezası verilmesi ya da adli işlem başlatılması kararı alındı.